Eşek maskotu kullanarak Y G S'yi protesto eden liseli T G B'liler kullandıkları o maskot yüzünden yandaş medyanın hedefi olmuştu. Bugün bir basın açıklaması yaparak o saldırılara yanıt verdiler ve yaptıkları eylem nedeniyle sosyal medyada karalama kampanyası başlatanların gelenek ve göreneklerimizden bir haber olduklarını ifade ettiler. T G B Liseliler yirmi dört Mart Pazar günü gerçekleştirdikleri Y G S'yi protesto eylemlerinde kullandıkları eşek maskotu yüzünden kendilerine saldırıda bulunanlara cevap verdi. T G B Liseliler T G B İstanbul İl Merkezi'nde basın açıklaması yaptı. T G B'liler yandaş basın ve sosyal medyada T G B'yi karalama kampanyası yürütenleri Anadolu gelenek ve göreneklerinden bir haber olmakla suçladı.
Yobaz zihniyettir. Ciplere binmekten eşek, eşek süslemenin ne olduğunu unutan, Çırağan saraylarında milyonlar harcayarak düğün yapıp köy düğünlerinde eşeğin, atın nasıl süslendiğini bilmeyen Anadolu'nun bin yıllık kültüründen bir haber zihniyete karşı verdiğimiz mücadeledir esas savaşımız.
T G B G Y K üyesi Emre Aktaş, Johnny'lere dua edenlerin T G B'yi din düşmanlığıyla suçlayamayacaklarını kaydetti.
Batı özentisi A B D'nin Orta Doğu'daki kanlı planlarına çanak tutanlar, NATO askeri Libya'yı, Irak'ı, Suriye'yi, Afganistan'ı bombalarken, cami minarelerini kurşunla doldururken A B D askerine, Johnny'lere evlerine sağ salim gidebilmeleri için e, dua edenler, edenler bizi din düşmanlığıyla suçlayamazlar.
Aktaş yalan haberlerle halkın çocukları T G B'ye karşı psikolojik savaş yürütüldüğünü açıkladı.
Haberler Batı özentisi din bezirganlarının bir diğer amacı da yalan haberlerle halkın çocukları T G B'ye karşı psikolojik savaş yürütmektir.